Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi yepyeni konularla birlikteyiz arkadaşlar. Videonun isminden de anlaşılacağı üzere bugün çiğ börek yapıyoruz arkadaşlar. Ben çiğ börek aslında çok yapan bir insan değildim. Yine bizim kameramanımız çiğ böreği bildiği için bana öğretmiş oldu. Ben de öğrendiğimden beri ara ara deneme yapıyorum. Bugün de tekrar bir çiğ börek denemesi yapacağım. Son denemelerim çok başarılı olduğu için sizinle de bu tarifi paylaşmak istiyorum. Herkes yapabilir arkadaşlar. Biraz aslında yöresel bir yemek. Onun için daha çok hani çiğ börek şeyleri biliyor. Ne dersin?
Tatarlar, Tatarlar.
Ha, Tatarlar biliyor.
Eskişehir.
Eskişehir Tatarları gibi ya da herhangi bir... Bu kız kirazları... Ortalık bir anda çarşı karıştı arkadaşlar.
Karıştı. Abo, bakın.
Ama ben çekim yapıyorum Arya'cığım ya. Çekim yapıyorum kızım.
Annesi bak bir kere şuna. Annesi.
Ortalık çok karıştı arkadaşlar. Tamam Arya'cığım, birazdan gelip çekim yaparız. Şey yaparız. Çekim izleyeceğim ben. Arkadaşlar herkesin ayrı bir derdi var. Arda geldi şimdi bana çizgi filmini açamadığını söyledi. <laughs> Arya orada çarşıyı karıştırdı. Ben de size çiğ börek anlatacağım artık. Herkes böyle bir ayrı telden çalacak bizde. Arkadaşlar giyindim, süslendim, kuşandım. Şimdi çiğ börek olayına girişeceğim. Niye giyindin, süslendin, çiğ börek yapıyorsun derseniz bir challenge olsun. Evet, düğüne gider gibi giyinip hemen çiğ börek yapıyoruz. Bakalım yapabilecek miyim diye. <laughs> Şaka bir tarafa. Böyle bir şimdi tarife geçeyim isterseniz. Öncesinde biraz muhabbet etmiş olduk. Şimdi anlatayım biraz ne var ne yok. Şimdi 250 gram kıymayı aldım arkadaşlar. Ben yoğurma işlemini gerçekleştirdim. Size tarif üzerinden gideceğim. 250 gram kıyma, bir orta boy soğanı rendeledim. Biraz tuz, biraz karabiber ve bir miktarda yarım çay bardağı su ilave ediyoruz ve böyle yoğuruyoruz. Biraz sulu olmasını istiyoruz bu harcın. Çünkü çiğ börek de o şekilde oluyor imiş. Ondan. Unda da ise sadece 3 bardak un, 2,5-3 su bardağı diyebiliriz. Ben göz kararı koyuyorum hani şu kaba ama 2,5-3 su bardağı civarında. Birazcık tuz koyuyoruz ve daha sonra bunu suyla yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Yoğurduktan sonraki kıvamını yine sizinle paylaşacağım. Ben buna birazcık su ilave edeceğim. Ve Kulak memesinden biraz daha sert olacak kıvamı. Zaten her zaman açıklamaları yazıyorum, merak etmeyin. Hani bu şeyleri şu an sıraladıklarımı kaçırmış olabilirsiniz. Onun için açıklamalar kısmında mevcut. Sorun yok. Siz sadece nasıl yapıldığını burada gözlemlemiş olursunuz. Ben şimdi arkadaşlar buna su ilave ederek yoğurmaya başlayacağım. Hemen suyumu ilave edeyim ben. Burayı savaş alanına çevirdi Arya. Biliyorsunuz kirazları da yere attı. Ama salona gönderdim şimdi onu. 2 dakika. Evet, ikisi de Arya ile ikisi salonda. Ben birazcık su koyayım. Şu an bu kadarcık su yeter arkadaşlar. Yoğurma işlemine başlayalım. Evet, artık alıştım kameralar karşısında hamur yoğurmaya. Evet, hiç yabancılamıyorum. Gayet normal. Hatta kameralar olmadan yoğurabilir miyim bilmiyorum yani. O kadar alıştım ki size. Kameralarsız asla diyorum. Evet. Öyle yani arkadaşlar. Ben şimdi bu yoğurma işlemine devam edeceğim. Ve işlem tamamlan, çünkü bayağı bir yoğurmak gerekiyor. İşlem tamamlandıktan sonra tekrar size bağlanacağım ve göstereceğim aşama aşama çiğ böreğin bütün yapım aşamalarını siz de görmüş olacaksınız. Şu an hamurumla ben devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ben hamuru yoğurdum. Yalnız ben yoğururken şey dikkatimi çekti. Ben sirke de ilave ediyordum biraz daha hamuru çıtır olsun diye. Size onu söylemeyi unuttum. Ben bir yemek kaşığı gibi elma sirkesi kullandım. Siz üzüm ya da elma sirkesi kullanabilirsiniz. Hamuru yoğururken lütfen sirke de koyun biraz. Hamurun çıtır olmasını sağlarız. Şu an ben son bezedeyim. Arkadaşlar şunlara beze deniyor. Şöyle. Hani böyle yoğurup bir kenarda koymak değil de böyle beze beze yapıp şöyle ne kadar büyüklüğünde. Bu ne kadar büyüklüğünde ya? Ceviz mi?
Cevizden biraz büyük.
Cevizden biraz büyük, evet. Cevizden biraz büyük. Ve bunu kenara koyuyorum. Cevizden biraz büyük yaptım hepsini. Bu son beze parçası. Bunu da sizin karşınızda yapmak istedim. Bunların bu kadar yaptıklarımı böyle koydum. Bunu da streç filme koydum. Çünkü böyle kapalı olması gerekiyor. Şimdi bunu da yapacağım. Buraya koyacağım. Sonra üstünü örteceğim. Yani hava almaması lazım. Şimdi şu son bezemi de yapayım hemen. Şey olsun. <laughs> Son bezemi de yapayım.
Aklıma bir şey geldi herhalde.
Evet. Evet, aynen arkadaşlar. Yorgun değilim bugün çok şükür. Yorgun değilim ama yine de insan aklına bazen bir şey gelince gülüyor. Evet. <coughs> Şimdi çocuklar da Allah'tan oyalanıyor biliyorsunuz, çekimin başında birazcık böyle kaoslu başladık. Kirazlar yerlerde, pirinçler şeylerin üzerinde. Ben şimdi bunları bekleteceğim arkadaşlar. 15-20 dakika bu şekilde bekleyecek. Ben zaten burayı toparlayana kadar bunlar olmuş olacak. Ondan sonraki aşamayı da size çekeceğim. Şimdi ben bunun üstüne örteyim. Buraları biraz toparlayayım. Bir 15-20 dakika sonra tekrar görüşürüz. Devamında nasıl yapıldığını size biraz anlatmaya devam edeceğim. Bir dakika geçti aradan. Tabii şunu da belirtmek istiyorum. Hani sizin zamanınız hani 20 dakikadan fazla uzundur. Bir saat sonra falan da yapmaya başlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok yani. Hani maya koymadığımız için sorun olmuyor. Ama ben şu an 15-20 dakika geçti. Çok da vakit harcamadan çocuklar da acıktı, onlara yetiştirmeye çalışıyorum. Bu şekilde yuvarlak yuvarlak bezeler vardı biliyorsunuz, şu şekilde bezeleri, şu yuvarlak bezelerimi alıp oklava yardımıyla, merdane değil mi bunun ismi?
Yardım edin.
Merdane yardımıyla açıyorum. Merdane mi bunun ismi? Heh, merdane ile açıyorum. Şimdi içerisine kıymalı sosumuzu biliyorsunuz. Sos dediğim işte harcını şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi açtık yuvarlak. Ben bir tane örnek yaptım zaten. O şöyleymiş. Çerkezler düğünlerinde böyle süslüyorlarmış şeylerine. Ben biraz bunu süslü yapmak istedim. Ama normalde şimdi bizim eve misafirimiz gelmeyecek. Düğün yok, dernek yok aman diyorsanız boş verin, süslemeyin. Yani <laughs> şunun da kesilişini yapmadım. Ha? Ha, bir şey
Olmaz.
<laughs> Şöyle bu şekilde böyle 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 oldu mu Ayşenur?
Hı hı, aynen.
Evet. Biraz kenarını keselim bence şimdi. Ama şimdi yuvarlağın biraz dışına taştı. Kesemeyiz. Tamam, böyle kaldıralım arkadaşlar.
O bir soda.
Bunu böyle kızartacağız.
Ay o bir soda.
Bu süssüz olan oldu arkadaşlar. Bu süslü olan oldu. Şimdi bir tane de süslü yapacağım ben sizin için. Bakın ben bunları kestim. Şeyde tam yuvarlak olmasını istiyoruz ya arkadaşlar. Ben bunu böyle merdane ile açtım. Daha sonra tamam. Çok oldu. Şu şekilde yarısına kadar koyuyoruz harcını. Arkadaşlar işte kapattık bunun içini koyup bu şekilde süslü olanı böyle yapmak gerekiyor. Şu şekilde çatalla böyle, normalde bunun bir aparatı var yuvarlak. Normalde onunla yapılıyor. Şimdi böyle kesikler atıyorsunuz arkadaşlar. Süslü olan için bunu şu an yapıyorum. Size göstereceğim. Hani nasıl o düğünlerde Çerkezlerin yaptığı gibi.
Hani özel misafirler geldiği zaman. Tabii ki normalde evdeyken siz yapmanıza gerek yok. Ailece yediğiniz zaman. Bu şekilde bir tanesini katlıyoruz, bir tanesini bırakıyoruz şeklinde. Şöyle arkadaşlar böyle süslüyoruz onu. Bir gelin edasıyla. Süslü bir gelin. Gelinini giymiş. Ata binmiş gidiyor. Şimdi nereye gidecek bu? Ata bindi. Şeye mi gidecek? Şuraya. Şimdi yağımızı da açacağız. Ama bizim başka şeylerimiz de var. Şimdi ben bunu kaldırayım bu süslüyü. Gel kız. Sen buraya gel. Tamam.
Tavanı da aç o zaman. Bir taraftan.
Tamam, açayım. Birazcık kızması lazım yağın. Çünkü biliyorsunuz bunlar böyle kabarıyor. Dışarılarda da satılıyor. Yemişsinizdir belki. Dışarılarda da böyle ben evde yapmadan önce zaten dışarıda kendim yiyordum yani. Bilgim vardı bu şeyden, bu börek çeşidinden. Bazı yerlerde oluyor. Ve gerçekten güzel. Böyle yarısına kadar arkadaşlar kıyma koyuyoruz. Onu belirteyim. Daha sonra diğer tarafını böyle getiriyoruz. Daha sonracığıma şöyle ilk önce elimizle şöyle bir kapatıyoruz. Şimdi ben bunu süslemeyeceğim. Süslediğimi çünkü gösterdim. Onun için bunu böyle sadece kapatmak istiyorum ama şöyle çatalla süsler verebiliriz arkadaşlar. Şöyle bu da süslü. Bu da güzel. Bir gelin olmasa da bir görümcü olur.
Bu da bir damat olur.
Damat olur. Gerçi görümceler düğünde galiba daha süslü oluyor değil mi?
Evet.
Tamam. Aa çok güzel. Ben bu süsü de beğendim.
Evet, çok güzel olmuş.
Bu süs de çok güzel oldu gerçekten.
Aynen.
Çerkezlere fikir.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu birazcık hamur bekleyince böyle biraz formunu kaybetmiş. Normalde yine yuvarlak olması lazım ama arkadaşlar önemli değil. Hava sıcak. Havalar çok ısındı. Benim evimde çok sıcak oluyor. Maalesef hamurlar da bu durumdan biraz muzdarip olmuşlar. Formunu kaybetmişler. Biraz spor <laughs> öneriyorum ben onlara. Kötü esprilerimle sizi boğmak da istemem şahsen. Aklıma ilk o geldi formunu kaybetmiş deyince. Olsun, biz yiyeceğiz bunu. Hadi gel seni de bir süsleyeyim. Hadi sen kusur kalma. Bir taraftan ben şeyleri atayım bence. Kızdı.
Kızsın kızsın, daha kızmamıştır.
Biraz daha kızsın mı?
Biraz daha kızsın. Bu çünkü çok kızgın yağda kızıp pişmesi lazım.
Öyle mi? Tamam. <laughs> Bir çerkez olarak tabii ki
Aşağıya bir tanesi.
Aa, bir tanesi <laughs> yere düşmüş kız. Bir şey
Olsun, bir şey olmaz. Temiz yerlerde olsun.
Zaten yeni silindi. O açıdan biraz üfledim. Ay bu yanacak ama bayağı.
Ha, şimdi kapatabilirsin.
Hemen koyayım ben. Arkadaşlar hemen koyuyorum ben. Şöyle bismillah. Süslü, en süslüsü de gelsin. Dikkat edin Ayşe Hanım, aman yağ sıçramasın, ben burada bir kazaya sebebiyet vermeyeyim.
Tamam.
Şu an 3-3 kızartayım ben bunları arkadaşlar.
Hı hı.
Bunu yapmaya devam edeyim. Boş durmuyoruz.
Hı hı.
Yok, boş durmak yok. Arkadaşlar bu işlem bu şekilde devam ediyor. Aynı şekilde diğer kalanları da yapacağım. Kimilerini süsleyeceğim, kimilerini süslemeyeceğim. Kimileri sade, kimileri süslü. Onları burada kızartacağım. Şimdi benim bununla da ilgilenmem gerekiyor. Çünkü bu bir taraftan pişerken bir taraftan da çevirmek gerekiyor. Onun için ben bunun şimdi artık bundan sonra sizinle pişmiş halini paylaşacağım arkadaşlar. Çiğ börek yapımımız da bu şekildeydi. Bitiş aşamasında, bittikten sonraki aşamada sizlerle yine konuyu değerlendiriyor olacağız. Veda konuşmamı da o zaman yapacağım zaten. Ben şimdi çiğ böreklerimi kızarttım. Çocuklar için hazırladım bu tabağı. Şimdi çocuklarımı besleyeceğim. Canım yavrularımın yemekleri hazır. Bir de onlara limonata hazırlamıştım. Şöyle sunum güzel olsun diye bu bardağa koydum ama onlara başka bir bardağa koyacağım. Böyle limonatayla beraber afiyetle yiyecekler. Öyle. Çok seviyorlar çocuklar. Çok seçiciler ama çiğ börek konusunda şanslıyım. Allah'tan çiğ böreği sevdiler, yiyorlar. Onun için benim de menümde var. Ara ara yapıyorum. O zaman şöyle bırakayım. Size tavsiye ederim. Çok zor değil. Hiç böyle mayalanma süresi falan da olmadığı için hemen hamuru yoğurup böyle aklınıza geldiği anda kısa bir sürede yapabiliyorsunuz. Bu bir avantaj bence. Hani yemek yaparken kısa sürede olması. Öyle arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eminim herkesin yaptığı bir şey değildir diye düşünüyorum. Hani onun için farklı yemek tariflerini size taşımaya çalışıyorum. Çünkü ben de öğreniyorum ve öğrendiklerimi paylaşıyorum. İnsanlarla iletişim halinde olduğumuz zaman farklı kültürlerle, farklı insanlarla bu şekilde bu bilgileri de bu kanal vasıtasıyla size yaymaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olursanız çok süper olur.
Artı bir şey daha isteyeceğim. Zil tuşuna da basın lütfen. Hani abone ol yapıyorsunuz ya, oradaki zile basarsanız ben yeni video attığımda onunla ilgili bilginiz olur. Sizi haberdar etmiş olur ve o zaman aa evet Sibel video atmıştır izleyeyim diyebilirsiniz. Böyle bir avantajı var. Öyle yani arkadaşlar. Benim isteklerim şu anlık bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. O zaman görüşmek üzere. Ben yavrularıma gidiyorum şimdi. Şu 2 numara biraz büyük oldu. Çok iyi olmadı. Ama şu süslü olan gelin gibi çok güzel oldu. Ben size onu göstereceğim nasıl yapıldığını arkadaşlar. Siz de öğrenin. Kız gitti burası. Ayşe Hanım! Şöyle biraz fazla beklettim. Şimdi merhaba arkadaşlar. Şimdi ben hamuru yoğurdum. <laughs> Kadın kanter içinde kalmış ya. Ayşe Hanım.